Oh shit. Öncelikle arkadaşlar. Arkadaşlar. Önce odadaki fili bir adresleyelim. Çünkü ben dün gerçekten böyle bir tartışmaya değmez diyerek konuyu geçiştirdim. Ee, lakin konu başka yerlere gitmiş. Only Drama'da paylaşılmış. Bu söylediklerim de paylaşılsın Only Drama'da. Levo olayıyla ilgili. Levo e, hayatını sikerim gibi bir küfür kullanıyor orada. İşte Burhi'yle Murhi'yle bir şeyler diyor. Orayı tam ben de anlayamadım. İnsanlar ben de tamam özür dilerim Levo'dan dediğim için şöyle anlamışlar davayı. Ee, benim gizli saklı bir şeylerim var. Ee, ya da Burhi'yle bir şeyler yapıyoruz. Levo bunları ortaya çıkaracak. Ben o yüzden tırstım falan zannettim. Böyle bir şey söz konusu değil. Pardon, bu kamera değil, bu açık. Böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey yok. Ee, varsa da söylesin Levo böyle bir şey varsa. YouTube'da falan hep böyle bir şeyler yazmışlar. Ee, böyle bir şey söz konusu değil. Yani Levo'nun benim yaşantımla ilgili beni bitirecek herhangi bir bildiği bir şey yok. Bunu baştan söyleyeyim. Ee, ben sadece geçmişten beri gelen arkadaşlığımızın hatırına Levo'nun mentalinin iyi olmadığını ve bu tip troller tarafından rahatsız edildiği zaman rage geçirdiğini bildiğim için meselenin üstüne gitmek istemedim. Ee, çünkü bence her zaman her meseleyi derinlemesine konuşmaya gerek yok. Bu da böyle derinlemesine konuşulması gereken bir mesele değil bence. Ama bugün Levo'yla da konuştuk. Yazıştık kendisiyle. Ben kendisine sordum. Oğlum dedim yani senin böyle hayatımı sikecek bir bir şey mi var elinde benim bilmediğim? Çünkü beni karım aradı. Dedi ki ya dedi Levo böyle böyle bir şey demiş. Hani benim bilmediğim bir şey mi var? Yani bizim ilişkimizden önce bir kızla yaşadığın, işte bir eski sevgilinle yaşadığın bir şey falan mı var dedi. Eşim aradı yani beni. Rahatsız oldum bu durumdan. Ee, ben de dedim ki hayatım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama dedim bunu Levo'ya soracağım yani. Neymiş bu hayatımın sikileceği info neymiş? Bunun üstüne Levo'ya yazdım. Dedim yani e, Levo böyle bir şey mi var? Sen benimle ilgili ne biliyorsun da hayatımı sikiyorsun dedim. Yani böyle bir şey söylemen hoş mu dedim. Ne var dedim yani senin elinde. Biz buncalık arkadaşız. Ben dedim tertemiz adamım yani.
Ben dedim illegal bir şey mi yaptım? Burhi'yle bir şey mi çevirdik? Karıma mı bir şey yaptım? Özel hayatımda bir yanlışım mı oldu? Ne oldu dedim. O da dedi yok dedi. Bu konu başlı başına yeterli değil mi dedi. Yani bu konudan bahsettiği işte kendisine yayınlarımda ben mapusa girdiğimde tweet attı fakat ailemin yanına hiç gitmedi söylemim. Ee, ve bunun üzerine insanların Levo'ya cephe alıp saldırması olayı. Bu onu çok üzmüş. Bu konuda da bizim bir iletişimsizliğimiz oldu. E, bu konuda da bizim bir iletişimsizliğimiz oldu ama e, bu süreçte e, Levo şöyle haklı. Benim ailem tabii ki ben hapse girdiğim zaman ailem buraya geliyor. Ailem buraya geldiği zaman ailemden de Levo'ya karşı tepkili olan insanlar var. Haklı veya haksız orasını tartışmak size kalır. Onu siz bilirsiniz. Fakat özellikle ablam e, Levo'ya karşı çok öfkeliydi bu süreçte. E, yayında söyleyebilir miyim diye sordun mu? Norm anlamadım abi demek istediğini. Gerçekten anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ee, harbi anlamadım demek istediğini. Dono'yu okudum ama anlamadım birkaç kere. Neden işte bu e, içeriye girmemle alakalı servis edilen görüntülerde aslında o muhabbeti ilk başlatan Levo'ya o videoda. Ben bunun üzerine ya olur mu öyle şeyi falan filan deyip sonradan espriye katılıyorum ama içeri alınan benim. O sebepten e, ailem biraz o videodaki e, şeylerden ötürü Levo'ya biraz tepkiliydi açıkçası. Ama e, yani ben bunları karıştırmak istemiyorum. Çünkü benim ailem bu işin dışında. Benim ailem bu iş, işin dışında yani. E, o sırada acısı olan insanların işte mantıklı mı, mantıksız mı, çok mu iyi davranmışlar, çok mu kötü davranmışlar konusunda e, yargılanmalarını da istemiyorum. Çünkü kimsenin haddine değil. Yani böyle bir şeyi kimse yaşamadı. Ee, yaşamadan konuşmak da çok kolaydır. İşte ben olsam şöyle yapardım, ben olsam böyle yapardım. Bunlar kolay şeyler. Yaşadıktan sonra tekrar konuşuruz yani. Ee, bir gün siz de yaşayın, o zaman konuşuruz. Ee, Bu sebeple ben de e, Levo'nun bizim eve uğramamasını hoş karşılamadım açıkçası. Levo'nun savunmasında da Levo da diyor ki ben elimden gelen her şeyi yaptım. İşte arka planda seni seven sevmeyen herkesle konuşup sana destek vermelerini sağladım. Ee, işte gelemedim çünkü ailen tepkiliydi. Gerilim artsın istemedim. Ee, eve gitmedim. Ama elimden gelen her şeyi yaptım dedi. Biz de bunun üstüne konuştuk. Ben de dedim tamam sen haklısın. Ben de haklıyım. Ama ailem de kendince haklı. Herkesin haklı olduğu bir durum yani. E, kusura bakma dedim. Yayında da söyledim yani. Biz Levo ile konuştuk. Bu meseleyi hallettik. Ee, bu konuda iki taraflı kırgınlığımız yok dedim. Geçen gün bir tanesi yayına gidiyor. Levo'yu trollüyor. Yani Levo da trole çok
İyi yayınlar Lordum.
açık bir adam. Bunu bilerek Levo'ya yapıyorlar. Yani aynı adam gidip Ferit'in yayınına Jirox olayına beyler ast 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 yazmış. Yani bu adamın yazdığı herhangi bir şeye tetiklenmek yani gerçekten yirmi yıllık yayıncının yapacağı bir şey olmaması lazım. Ya böyle bir orospu evladı yani onu yazan. Ama Levo diyor ki işte bu konuyla ilgili benim üstüme devamlı işte gelen yazan insanlar var. Ee, bu konuyla ilgili Levo'ya yazmayın. İhanet dediği de işte ben Levo'ya bizim e, evimize gelmedi, ben işte içerideyken ailemi yalnız bıraktı diyerek ben Levo'ya ihanet etmişim. İhanet dediği de bu yani. Hani yanlış şeyler e, anlaşılmasın diye ve bu konuyu tekrar açıklığa kavuşturmak için tekrar bu konuyu dile getiriyorum arkadaşlar. Ama e, yani daha da ayrıntıya inmek istemiyorum. Çünkü ben ailemi sosyal medyaya karıştıran bir insan değilim. Yani oradaki ayrıntıyı konuşmak istemiyorum. Levo dahil hiç kimse de benim ailemin o süreçte nasıl davrandığını yargılama hakkına sahip değil. Adamın alnını karıştırırım. Kusura bakmayın. Yani ben o sırada gerçekten e, çok kötü bir durum yaşadık biz. Kimse de benim ailemi ağzına alamaz. Onu açık ve net söylüyorum. Benim ailem o süreç içerisinde ne yaptıysa haklıdırlar. Onu net söyleyeyim. Ee, ama Levo da kendince haklı. Dediğim gibi yani öyle hayatımı sikecek elinde herhangi bir done yok. Sordum ısrarla. Ya var mı böyle bir şey? Ben neyi kaçırıyorum amına koyayım? Ben pislik bir adam mıyım? Yanlış bir şey mi yaptım? Sana mı yanlış bir şey yaptım? Karıma mı yanlış bir şey yaptım? Genel olarak etiksel yanlış bir şeyim mi var? Hayatımı neyle bitiriyorsun dedim. İşte bu olay dedi. Ee, Burhi olayı ne tam olarak bilmiyorum. Onu da anlamadım. Burhi konuşacakmış Levo'yla. Bilmiyorum gerçekten Burhi olayı nedir. Onu kendi aralarında konuşurlar. Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Yani benim Burhi Levo Jahrein üçgeninde hiçbir şey yok yani benim bildiğim. Bu üçgende benim bildiğim bir şey yok.
Tamam, durum bu. Bunu da Only Drama falan yayınlasın. Bu mesele kapansın. Yani çünkü gerçekten böyle bir şey saçma salak yorumlar gelmiş. Yani benim karımın aklına soru işareti düşürecek kadar salak bir açıklamaya gerek yoktu yani. Ferit'in chatine e, Jirox olayı nedir yazan bir adamın gazına gelip saçma bir e, drama orospusunun gazına gelip böyle sinirlenmeye bence gerek yoktu yani. Çok saçma. Ama dediğim gibi şeyi de yani fark ettim. Levo'nun mentalinin pek iyi olmadığını ve bu söylemlerin onu duygusal olarak yaraladığını fark ettiğim için dün bu konu hakkında çok konuşmak istemedim.
Levo hiçbir zaman büyüyemeyecek ağlak bir bebe.
Ya öyle de demenize gerek yok. Ama yani ee, ben arkadaşlığımız boyunca Levo'nun her zaman arkasında durdum. Her konuda, her olayda. Bunu da arkadaş olduğumuz için değil, o olaylarda haklı olduğu için arkasında durdum. Aynısını da Levo benim için yaptı. Ee, o yüzden yıllarca karşılıklı bir emeğimiz olduğu için benim hapiste bulunduğum süreçte ki bu garip davranışı bana çok e, garip geldi ve mesafe koydum aramıza. Ama kendince e, şeyleri varmış. Mazeretleri ve kendince anlattığı bir süreç var orada. O da kendine göre haklı. Ben de kendime göre haklıyım. Aile de kendine göre haklı. Durum bu. Barıştınız mı sonuçta? Yok. Ben kendisini blokladım Instagram'dan falan. Çünkü o dünkü çıkışa gerek yoktu gerçekten. Çünkü ben telefonda konuştuğumuzda ve yayında açıklama yaptığımda konunun kapandığını düşünüyordum. Chat'inde Jahrein demeyi falan yasaklamış. Garip bir tutum yani. Orada garip bir kurulma var. Peki yani böyle davranan birisine şey yapmaya da gerek yok bence. O süreç arasında o telefon konuşmasına kadar onu da hakkını vereyim. Levo adım atmaya çok çalıştı. Ee, ben orada adım atmadım. Yine işte dediğim gibi her şeyi anlatamıyoruz ki arkadaşlar. Burada nasıl anlatayım? Ya burada anlatamayacağım şeyler var. Ama bu anlatamayacağım şeyler ee, abi dur.
Yani abi Burhi'nin sana yaptığı ayıp varmış söylerse sen özür dileyip hayatına devam edermişin olayı tamamen o anki.
Abi Burhi'nin bana yaptığı hiçbir şey yok. Bu konuda emin olabilirsiniz. Bugün hala ama Skyrim chatinde aynı şeyleri yazdı.
Abi ne kadar haklı olsa da arayıp konuşacak, hayatını
Abi siz böyle yorumlar yapmayın. Ben kendi tarafımı anlatıyorum. Sizin e, konuştuğunuz şeyler gerçekten önemli değil. Sadece ortada şunu da kaldırmak istiyorum ben yani. E,
En iyi
Yani öyle bir algı oluştu ki sanki ben bir şeyler gizliyormuşum. Bu Pandora'nın kutusunun anahtarı Levo'daymış gibi. Öyle bir şey varsa istediği her şeyi anlatabilir yayında. Ben o konuda izin veriyorum Levo'ya. Hiçbir şekilde K V K K bir şey davası falan açmayacağım. Ama öyle bir şey yok yani. Ben gerçekten süt plus süt bir adamım yani. Sordum da benim neyim var dedim. İşte bu olay dedi. Garip yani.
Unsub.
Levo'ya sinirlenin diye de anlatmadım bunu. Aynı zamanda Levo'yu da clear'a çıkartmak için anlatıyorum. Yani adama da gidip işte yalnız bırakmışsın o dönemde falan filan demenize gerek yok. Dediğim gibi onun da kendine göre haklı sebepleri var. Haklıca sebepleri var. Arka planda uğraştığı, benim içeride bulunduğum süreçte uğraştığı, yapmaya çalıştığı, destek olmaya çalıştığı şeyler var. Olay bundan ibaret. Tamam. Yani ben o konuşmadan sonra biz aramız limoni ama küs değiliz gibi bakıyordum. Meğer küsmüşüz yani, ben bilmiyordum açıkçası.
Konuşulup çözülmüş, herkes kendince tutum alıyor, bu kadar basit.
Olay bu. Alper Çağlar'ın chatine yazdığı şey direkt kendi söyledi zaten Rage Bait olduğunu. Siz böyle kick yayınları falan açıyorsunuz para kazanmak için vesaire. Ben bunu biraz garip karşılıyorum. Ben kitap okumaya yayını açtım. üç izlendi. Ben de izlen sinirlendim. Sonra Levo'ya bir şeyler yazdım. Sinirlendi ve Jahrein'e laf söz etti. O da onu dramaya çıktı ve bir milyon görüntülenme aldı. Tweet ben de şaşkınlıkla karşıladım. Ağzım falan köpürdü heyecandan. Bunu buraya yazmak istedim. İyi yayınlar. Yani şu adamın keyiften boşalmasına yaradı ya Levo'nun dün yaptığı. Bir şey demiyorum yani. Adam keyiften attırmış sağa sola yani. Katıksız orospu evladı. Ya Alper Çağlar'ın chatine yazmış bunu herif. Ne diyeyim ya. Bu O E bizden biri gibi takılıp milletin chatine yazıyor. Ya bunu biliyorum ya. Yani ben Jahrein'in kitlesinden biriyim. Yani moduyum. <laughs> Ah siktir. Ve hiçbir zaman demedim Kingo terimini kullanırım, şey yaparım, sıkıntı değil. Lakin sen bot kullanıyorsun ve bunu hoş karşı... Ya siktir git amına kodumun çocuğu. Adam full bunları kovalıyor. Klip farmlıyor abi. Yani bu insanlara vermeyin abi şu klipleri ya.